Saraydaki kahveleri pişirmek için kullanılacak su Gümüşsuyu'ndaki çeşmeden getirilecek. Sarayın bir emirini okumuştum. Gümüşsuyu'nda bir zamanlar, şimdi hastanenin falan olduğu yerde çok güzel bir su varmış. Topkapı Sarayı'nın her yerinden su akıyor. Onlarla da kahve yapabilirler. Hayır. O kadar bir ince lezzet var ki suyu yetmiş bin suyun lezzetini anlayabilecek bir gurmelik var. O kahvenin çeşidinin nerelerden, mesela gemilerle gelen kahve makbul değildir. Ya Yemen'den, ne, nereden geliyorsa gemi. Neden? Nem alıyor. Nem aldığı için onun kokusu ve lezzeti bozuluyor. Kervanlarla o sıcak yerlerden gelecek. Nem almayacak kahve. İnanılmaz. Şunu söylemek istiyorum. Çok büyük bir kültür. Çok büyük bir tarih. Ve bu tarihte e, Osmanlı hekimlerinin çok önemli rolleri var. Ve diyorlar ki kahve şöyle bedene faydalıdır ama şu zararları vardır. Ama seviyoruz, içiyoruz. O zaman o zararlarını düzeltmek için bu kadar basite indirgenmiş bir çözüm sunuyorlar. Ve biz de hala, değil mi, ya şerbetle ya muhakkak tatlıyla, bu sağlık için ve yanında su, çünkü diüretiktir, vücudumuz kurumasın diye.